Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Can dostudur hav hav hav, oyun arkadaşım hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Can dostudur hav hav hav, oyun arkadaşım hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Can dostudur hav hav hav, oyun arkadaşım hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Can dostudur hav hav hav, oyun arkadaşım hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav. Küçük köpek hav hav hav, küçük köpek hav hav hav. Gel yanıma oynayalım, kuyruk salla hav hav hav.